Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün aracımızın L P G bakımlarıyla ilgili bilgi paylaşacağım sizlere. Malumunuz L P G bakımları ile ilgili yapılması gereken işlemlerimiz var. Normal aracın yağ değişim bakımını yaptığımız gibi L P G bakımları da yapılması gerekiyor. Şimdi bizim aracımızın L P G tesisat sistemi burada. Regülatörümüz burada. Gaz kesici ve gaz kesici filtremiz burada. Normal gaz filtremiz burada. Daha sonra şurada da enjektörlerimiz var. Bunları da görüyorsunuz. Buradaki filtre çevirmeli bir filtredir. Ortasında bir e, şurada vida şeklinde gibi o şekilde bir contası var. Çevirerek açıp çevirerek tekrardan yenisiyle değiştirebilirsiniz. Gazı kapatmanıza gerek yok. Aracınız kapalı olması yeterlidir. Bu filtreyi bu şekilde değiştirebilirsiniz. Daha sonra şurada bir filtremiz var. Bunu değiştireceğiz bugün sizlerle birlikte. Filtremiz de burada. Bunu değiştireceğiz. Bu gaz kesici filtremiz. Bunu anlatacağım şimdi sizlere. Buradaki filtreyi de sökmeden önce L P G'mizi arka taraftan e, vanasından kapatmamız gerekiyor. O işlemi de göstereyim sizlere. L P G vanamız burada. Şurada bir vanamız var. Şöyle göstermeye çalışayım. Bakın, vanamız şurada arkadaşlar. Buradan kapatacağız bu vanayı. Tamam, vanamızın kapalı olduğuna emin olduktan sonra aracımızı çalıştıralım. Arkadaşlar aracımız attı. Yakıtı kullandı. Bakın hatta göstereyim size. Kapattım. Bir daha açıyorum. Bakın hortumdakini kullandı şu an. Bitirdi. Ve şimdi filtremizi değiştirebiliriz. Aracımızı stop edelim. Rahat çalışabilmek adına şuradan çıkartacağım parçayı. Çünkü altında şurada anahtar girecek yer var. Bu arada sıcak. Şimdi şuradaki fişlerimizi de çıkartalım. Şurada on iki V O C, bir de şurada üç yazıyor. üç yazan kısım siyah. on iki yazan kısımda mavi kablo gelecek. İlk önce buraları sökeceğim.
Bu parçayı elime alırsam daha rahat çalışırım diye düşünüyorum. Evet. Sökme işlemimize buradan devam ediyoruz. Parçamızı dışarıya çıkarttık. Bu şekilde. Mengeneye sıkıştırdık. Evet. Filtremiz de yeni sayılırmış. Çıkan filtremiz bu şekilde. Yenisini takıp kapatacağız. Şu çıkan filtremizde. Şu da yeni filtremiz. Bakın. Bunu da takacağız tekrardan. Şurada bir contası var sanırım. Evet, L P G filtremizi değiştirdik. Buraya bağladık. Ee, şuradaki vidalarımızı söktük. Buradaki vidalarımızı söktükten sonra bu parçamızı çıkartmış olduk. Yani gaz kesici parçamızı çıkartmış olduk. Filtresini değiştirdik. Tekrar bağladık buraya. Size tavsiyem şuradaki vidaların bağlantılarını yaparken iyice sıkın. Gaz kaçağı yaşamayın arkadaşlar. Şimdi en son buraya sabitleyeceğim. Söktüğüm vidaları şuralara sabitleyeceğim. Ondan sonra işlemim bitmiş olacak. Bugün sizlere anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Tekrardan yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.